Evet arkadaşlar, YeşilYaprak kanalına hoş geldiniz tekrardan. Çarımız dün gece 97 level olmuş. Hatta ben işteyken %90 XP kasmış. 98 level'e doğru ilerliyor. Çarımız burada ilerlerken biz yan çarımızla, yani diğer hesabımızla simya görevlerini yapalım. Bundan sonra da simyalarımızı üste atmaya çalışalım. Bakalım antika alabilecek miyiz? Aldığımız antikaları satıp üzerine alacağız bir şeyler, para koyup bir şeyler yapıp koyacağız. Artı basacağız gene bu video içerisinde. Ama uzun soluklu değil, kısa, böyle küçük artı 7'den artı 9'a deneyeceğiz daha çok. Bakalım karlı çıkacak mıyız? Simya alabilecek miyiz bu videoda? Bakalım, görelim. Bir tane simyamızı yapmak istiyorum ama bu videomuzda. Hadi hayırlısı deyip devam edelim. O arada çarımız 98 level olursa kendi zırhımızı da artı 4'e denemek istiyorum. Savunma verse yeter ekstra. Bir şey yeter bizim için. Hadi ben bir yan çarlardaki ETP'leri bitirip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çarlar ETP görevini yaparken ben kendimi şanslı hissettim ve 10 adet çelik aldım. Sura ve şaman. Savaşçı ve ninja biraz pahalıydı artı 7'leri. Bunları artı 9 deneyeceğiz. Artı basma itemleriyle beraber toplamda bir 55M kadar bir zararımız oldu şu anda. İçlerinden bir tane artı 9 alabilirsek 45M karımız oluyor. 2 tane alırsak 1 won 45M karımız oluyor. Bir deneyelim. Bakalım kaç tane alabileceğiz, kaç tane alamayacağız. Böyle ilk artı 8'imizi basalım. İlk artı 8'imizi aldık. Güzel. İkinciyi de aldık. Çok güzel gidiyoruz. Sura zırhından verirsen vermedin. Diğerini en sona bırakacağım. Üçüncü artı 8 çok güzel. Devam. Hadi Sura'yı dayanamadım, basıyorum. Keşke dayansaydın Umut. Keşke dayanabilseydin. 3 tane artı 8'imiz var. Bu sayının biraz artması lazım. 4 ya da 5 olursa çok güzel olur ama olmayacak gibi. 4 oldu. Bunu da verirsen çok çok sevinirim dayı. Zırhçı dayı. Pazar çarımıza geldik. Şans hissediyorum. Diğer çarlarda yoktu o şansım. 2 tane artı 9 istiyorum. Çok değil. İlk artı 9'umuzu aldık. Güzel. Verdiğimiz paradan 45 M kar ettik arkadaşlar. İkinciyi alacak mıyız? İkinciyi alamadık. İkinciyi almamız lazım. Alırsak daha da güzel olacak. Evet, ikinciyi aldık. Üçüncüyü verirse sürpriz olur benim için de. Şöyle bakıyoruz. Tak. Üçüncüyü de verdi arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde 3 tane artı 9 aldık. 3 won buradan para aldık. 55 M zararımız vardı. 2 won 45 M para kazandık. Şurada 2 dakikada gördüğünüz gibi hemen pazar alanına gideyim. Bir fiyatlarına bakalım tekrardan, yanlışımız olmasın. Hemen geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siyah çelik artı 9 şu anda en düşük 90 M var. Sonra 1 won diye devam ediyor. Boş hepsi gördüğünüz gibi düz. Biz de bunun hızlı gitsin diye 89 9 9 9 9'dan koyacağız. 2,5 won para kazandık şurada 10 dakika içerisinde. Tavsiye ederim. Tabii şansa bağlı biraz da. Ben bugün kendimi şanslı hissettim. Ve geldi. Bakalım belki videonun ilerleyen serilerinde bir 10 tane daha deneyebiliriz. Neden olmasın.
Pazarımızı kuralım. Sonra tepelerimize devam edelim. Evet arkadaşlar, az önce siyah elbiselerden 2,5 won para kazandık. Biz de gittik bunları ne yaptık? Nasıl harcayalım? Nasıl zarar ederiz diye düşündük. 3 won'a 50 adet Razador'un sandığını aldık. Bunların içinden pet kitabı, alev, bunları çıkarmaya çalışacağız. Şöyle bir başlayalım. Hayırlısı. Artemis kolye, oyma bıçağı, zincir halka, Şahin kalkan, 3 imparator. Bir tane alev aldık. Çok güzel. Alevimizi aldık. Devam ediyoruz. Antika palet, ışınlanma yüzüğü, gri boya, gizemli ışık, ışınlanma yüzüğü, güzel zehir, aslan, kötü geliyor, deri kemer, Çin kılıcı, sağlam ip, kristal küpe, mutluluk yelpazesi. Bir tane alev aldık, güzel. Ama bize iki tane daha alev lazım ya da zehir kılıcı artı 4, pet kitabı sandığı. Bunlar lazım bize. Yabani pet kitabı, orkide çan 11 ortalama. Bu ortalama olanlarda inşallah güzel bir şey gelmiştir de. Böyle 27 ortalama. Yakına düşenlere bakıyoruz. 800K. 800K. Karanlığın sandığı var. Mutluluk yelpazesi. Şeytan kanadı çakra. Zümrüt işlemeler. Arkadaşlar kötü gidiyoruz. Toparlanmamız lazım biraz. Şöyle bakalım. 4, 7. Kötü gidiyoruz. 12, 15. Kötü gidiyoruz ama daha var sandığımız. Hiç belli olmaz. Havalı çelik yay. 800K kristal küpe. Sen kalkan güzel. Dikenli pençe. Artemis bıçak geç. Arkadaşlar pet kitabı sandığı güzel. Güzel. Şöyle güzel bir tane de pet kitabı sandığını aldık. Nereye koyduk lan biz onu? Neyse. Şurada kalsın. Açalım. Kristal küpe. Titan yok, 3 imparatorluk kalkanıymış. Tecrübe yüzüğü bir saatlik. Ganimet de var onda. Kitap güçlendirme, cennetin küpesi, geçit bileti güzel. Bu da güzel. Para ediyor arkadaşlar. Öyle bakmayın. En azından zararımızı azaltıyoruz. Mutluluk yelpazesi. Şeytan kanadı çakram 17 ortalama. Altın kenet. Diken pençe. Arkadaşlar bize bir alev, bir tane daha şey lazım. Pet kitabı sandığı. Çin kılıcı. Gösterişli kemer. Mavi ejderha çeliği. Çöpler devam ediyor. Beceri kitabı ne? 3 yönlü. Harika. Zehir kılıcı. 200K. Kırmızı kumaş, kristal küpe. Ya buna da kırmızı potu koyma be abi. Vallahi kırmızı pot koyma buna. Gri boya. Çöp. Çöp. Zehir kılıcı. Tecrübe. Alev taşı.
Kaplan kalkan. Çöp. Şu an çok kötü gidiyoruz. Zehir kılıcı. Yani bu zehirler falan böyle bir 39-40 ortalamalı çıkarsa anca şu an bizi kurtarıyor. Arkadaşlar ben bir envanteri boşaltayım, hemen geleyim. Evet arkadaşlar, bayağı bir boşalttım. Zehirlerin hiçbirinde de ortalama yoktu. Çerçöp vardı gene. Şöyle devam edelim. Ne geliyor? Rüzgar takımı, kırmızı boya, altın iplik, zümrüt işlemeler. Ya mavi iksir nedir ya? Tanrı çiçeği, apolet, aslan kılıcı, ruh kemeri güzel. Ne diyelim yani? Ruh kemeri güzel. Zehir kılıcı, halka öğeleri, akik. Güzel. Siyah çelik, havalı çelik yay, ışınlanma yüzüğü, kırmızı boya. Hadi ya. <laughs> Beyler bir sinerji bir şey yapın ya. Kaplan kalkan. Ne çıktı? Şahin kalkan, safir, çöp, mitril, zehir kılıcı. Arkadaşlar bir tane daha pet kitabı verirsen bana en azından az zarar edeceğim. Geçit bileti güzel. Alev taşı, orkide çan, gri boya, cennetin gözü küpe, mutluluk yelpazesi, cesur pet kitabı yok. Artemis küpe yok. Vermeyecek. Biz zarar edeceğiz bundan belli. Şahin kalkan, mücevher öğesi, eflatun kumaş falan. Allah bayağı king kılıcı, cesur pet kitabı, ejderha pulu, apolet. Evet, bayağı duygu çantası. Bayağı bir zararımız oldu bizim gene. Şöyle bir bakalım neler var. Şöyle ben bir çer çöp atayım arkadaşlar. Ufak bir ne kazandık bir bakalım. Büyük ihtimalle zarar ettik ama şöyle bir bakalım. En son bir hesap yapalım. 29 ortalama. 20. Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Ederleri neymiş toplam. Hemen bu ekranın bir köşesine yazalım. Bu kadar zarar ettik diye. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Kırmızı 98 level. XP'miz %78.55. Bugün otomatik hava bırakamayacağız. Çünkü yarın bakım var. Akşama kadar bilgisayarın boş açık kalmasına hiç gerek yok. O yüzden zırhımızı artı 4'e deneyeceğiz. İnşallah geçer. Taş eklemeye çalışacağız. Bakalım. İnşallah başarılı olabiliriz. Bir deneyelim gelelim. Şöyle hızlı bir şekilde. Şimdi buna ilkini atalım. Şu kırık taşlarımız bir gitsin. 96 level. Güzel. İnşallah taşlarımıza da tek tek geçer de. Çok hızlı bastı lan. Kırılmış. Seni deneyelim.
Evet, artı zırh taşını taktık, güzel. Şimdi şöyle artı al, pardon artı 4 yapabilecek miyiz? Güzel, artı 4 de yaptık. Şu taşımız da tek de oturursa çok güzel olacak arkadaşlar. Şöyle kırıldı. Ama artı 5'i denemiyoruz. 100 level levelimiz yok. Onu kısmetse 2 ya da 3 gün sonra artı 5 yapacağız zırhımızı. Yani 10 rüzgarı var. Buna Efsun'u da atıp 15 rüzgar deneyebiliriz. Şimdilik bu kadar. Bir de bir önceki kısmın sonunda ateş ayakkabısı artı 4 deneyeceğiz dedik arkadaşlar. Biz onu denedik. Orada yine kayıtla ilgili bir sorun olmuş. Kayıt alamamışız. 4 tane yalı çapkın ayakkabı denedik. Artı 7'den artı işte ateş ayakkabısına %30 şansla. Hiçbiri geçmedi. Büyük ihtimalle yarın ya da diğer gün, yani bu videonun ilerleyen kısımlarında siz göreceksiniz. Bir 4-5 tane tekrardan deneyeceğiz ateş ayakkabısı. Umarım bu sefer kayıtta bir sorun çıkmaz. Onu yapacağız. Ondan sonra sandıklarla devam edeceğiz. Sandık açacağız. Yapacağız yani, bu video güzel bir şekilde bitecek. Karlı bitecek bu video, inanıyorum. Bu hafta güzel bitecek. Bakalım hayırlısı. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Ninja'mız 99 level oldu. Onun videosunu sanırım çekmedim. Yani kayıtlarda göremedim ama tekrar bakalım, çıkmış da olabilirim. 99 olduğumuz o anı. Yoksa 99 level olduk. Şu an <laughs> görüyorsunuz. 100'e de az kaldı 100 level olmamıza. Tecrübemizi yeni taktık. Yani işteyken otomatik alta takılıyor. O yüzden tecrübeyi çok değiştiremiyorum. Ebedi aşk kısmının da bir günü kaldı. Yani bir gün içinde 100 level oluruz. Daha sonrasında 115'e kasacağız tabii ki. Ama önceliğimiz 100 yapabilmekte. Onun dışında birazdan yeni bir artı denememiz olacak. Bir şeyden kar etmemiz lazım. İtemlerimiz satıldı çünkü. Parayı bir şekilde gene çevirmemiz lazım. Katlamamız lazım. Onları yapalım. Hemen gelelim. Şöyle bir bakalım ne var ne yok. Bir araştıralım, hemen gelelim. Evet arkadaşlar, bir süredir simya yapıyorduk. Yeni yeni başladık. Hatta geç başladık. İki hesabımız var bildiğiniz gibi. Biri ninja, biri de okçular. ITP kasıyorlardı. Şöyle üste atacağız. Çok fazla bir simyamız yok gene ama bir denemek istedim. Deneyelim bakalım. Antik alabilecek miyiz? Hiç altyapısı yok diyebilirim bunların. Yani bu kadar bir altyapımız var. Buna da altyapı denirse. Başlayalım bir yerden. Allah büyük. Şöyle biraz antika alabilirsek bunları satacağız. İyi geçiyor ha. Allah. Şakasız iyi gidiyoruz. Olur olur. O kadar olur.
Hadi bunu da ver. Güzel. Bayağı bir aldık. Enderimiz yok hiç. Ben hepsini bir yükseltelim ondan sonra. Bundan versen daha güzel olur ya. Kutu versen daha iyi olur ama. Yakut da çok üzeceksin bizi. Bir tane antika yakut alabilirsek çok güzel olur. Ama hiç umudum yok o konuda. Şöyle. Hadi aslanım. İnşallah buradan bir tane yakut alabiliriz. Zor gibi ama. Şöyle bir deneyelim. Yine güzel geçiyor. Yakut da biraz fazla yaktık sadece. Doğal olarak yakut herkesin kanayan yarası. Eşimden de güzel aldık. Enderimiz yok. Safir'e geçtik. Şöyle bir deneyelim. Safir'den kötü başladık. Şöyle hızlı hızlı üstü atalım. Çünkü daha yan hesabımız da var. Onu da deneyeceğiz. Güzel bir antika almak istiyorum buradan. Odayı bırak bize. Tamam, bırak. Hadi geçir. Hadi bunu geçir. Safir'i çok iyi değildi ya. Bunları satıp üste atmamız lazım arkadaşlar. Simya dizmemiz lazım ninjamıza. Biz o işi nasıl atladık acaba? Ben niye uğraşmadım simya ile hiç? Neyse vardır gene benim bir bildiğim. Benim bilmediğim bir bildiğim vardır. İlerleyelim. Az güzel alıyoruz ya. Burada az yapması normal de. İyi ki güzel alıyoruz dedik ya. Hani iyi ki güzel alıyoruz dedik ya. Harbiden iyi ki güzel alıyoruz dedik. Allah da seni bildiği gibi ya. Hepsini yaktı. Hepsini yaktı. En çok <laughs> sende vardı, en çok da sen yandın. Sen ciddi misin? Hepsini yaktı ya. 12'sinin hepsini yaktı. Şuraya bak. 3 satıra 12 artı 5 tane aldık. Neyse. Böyle bir yontulmamışları, şeyler, elmasları bir deneyelim. Direkt hiç acımadan basıyoruz arkadaşlar. Ne gele gele. Seni deneyeceğim ya. Güzel. İlk antikamızı aldık. Elması. Yakut'u en son basacağım. Yakut'u en son basacağım. Hadi bunu da ver aslanım. Vermedi. Bir tane deneme şansımız değişime. Verir misin? Versin, neden verirsin ki yani?
Yok ya. Ha, bitti mi? Hadi bakalım Safir. Geldin tekte gelmedin. Bunda gelir misin? Güzel. Antikamize bakalım mı? İyi iyi güzel. Güzel. Güzel bunlar. Granamız devam ediyoruz. Hadi ama. Üzüyorsun beni Grana. Güzel. Tek deneme hakkımız var. Geçer mi? Geçmez. Neden geçsin? Onyx gerçekten beni aşırı yanılttın Onyx. Geç sen de. Verdi mi? Vermedin. Geldik Yakut'a. Bir şeyimiz yok ama. Hadi. Bir tane ver. Bir tane verdim. Tamam, iki tane ver. İki tane. Geçmen lazım. Geçer misin? Geçer misin? Geçmedi. Yakut alamadık arkadaşlar hiç. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Ne aldık şimdi? Bir tane antika elmas aldık. Yakut alamadık. Safir aldık. Granat alamadık. Yani düşündüğümden bayağı bir kötü geçti. Hele Onyx beni çok şaşırttı. Neyse hemen Ninja'mıza geçelim. Orada da biraz devam edelim. Yapalım onları bitirelim. Sonra bakalım en son ne olup ne bitmiş. Evet arkadaşlar, Ninja'mıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunda da bu kadar bir simyamız var. Bu ama iki çar yapıyor. Yani biraz az o yüzden. Belki diğerinde fazlaydı da ne oldu? Hocam daha burada biz böyleysek senden hiç alamayacağız gibi. Gerçi iki tane de sende alsak ben kabulüm ya. Sana bir şey söyleyeyim. İki tane de senden antika bir şey alsam. Bunlardan biri yakut olursa tadından yenmez ama yakut geçmiyor. Bile atamıyoruz ki. Bundan sonra bir de onu ayrı video olarak mı yapsam bilemedim ama ayrı da yapabilirim. Abonoz basacağız. 1.5 envanter abonomuz oldu. Abonozumuz oldu. Bayağı bir süredir topluyorduk. Artık bir artı 9 abonoz deneyelim. Kaç tane alacağız bilmiyorum. Ama bir tanesini, yani bir tane alırsak en az 5 efsun yapıp satmayı deneyeceğim. Arkadaş versene 12'si. Ya bu videonun içinde izleyeceksiniz. Kararsızım. Ya da ayrı bir video olarak eklerim. Hadi bakalım. <clears throat> Kazamız mübarek olsun. Hepsi geçti lan, helal olsun sana. Seni hiç atasım yok ama hadi bakalım.
Hadi sen de geç, deneme şeyimiz olsun bari ya. Geç de bir antika deneyebileyim yani, anladım, onun heyecanı olsun. Neyse. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sen de güzel geçtin. Sen bize artık iki tane bir antika verirsin yani. Seni de deneyemeyeceğiz. Seni de deneyemeyeceğiz gibi. Aa, sende varmış önceden bir tane. Sen atsam da bir şey olmayacak ama atayım gel. İyi, kalsın orada. Şimdi şuradan bir tane antika istiyorum. Güzel. Başarılıydı. 2 verir misin? Güzel. 2 tane antikamızı buradan aldık. Seni zaten deneyemiyoruz. Bir tane de senden alır mıyız? Güzel, bir tane aldık. Bir tane daha alır mıyız? Başarısızdı. Sonuncuyu verir misin? Verdi, güzel. 2 tane de sen aldık. 4 tane aldık şu ana kadar. Seni deneyemiyoruz. Grene alır mıyız? Grene'yi de aldık. Çok güzel. 5 tane antikamızı aldık. 5 buradan aldık. 2 tane miydi diğerini aldık ya? 2 tane de diğerini aldık. 7 tane antika aldık. Bunları şimdi bir pazara koyalım. Bir fiyatlarına bakalım. Bakalım ne kadar bir simyadan para kazanmışız. Bir hemen pazar kurayım arkadaşlar. Size de pazarımı göstereyim hemen. Arkadaşlar pazarımızı kurduk. Antikaları 2.8'den, diğerlerini de 1.8'den, yeşimleri de 1.8'den koyduk. Grene ve safiri koymadım. 65'e kadar düşmüş. Yani bugün günlerden perşembe, cumartesi pazar 85'lere kadar tekrardan çıkıyor. Onları cumartesi pazar koyacağım o yüzden. Şu an koymayı mantıklı bulmadım. Artı basma itemlerimizi gördüğünüz gibi pazarlarda, cüzi miktarlarda, beceri kitaplarımız vesaire. Her şeyimiz pazarda. Biz şimdi gidelim biraz artı basma alalım. Artı basma serisi yapalım. Serisi değil. Bir artı basma videosu çekelim. Bu videonun içine küçük bir şey. Hemen gelelim. Artı basmalarımızı toplayalım. Pazarımızı açalım. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar. Orman bölgesinde metinlerden bu kadar bir item düşürdük. Bıçaklarımız artı 6. Diğerleri artı 7. Artı 9 deneyeceğiz. Her zamanki gibi. Zırhımızla başlayalım. Geçerse güzel, geçmezse zarar. Kaç emlik artı basma aldım? Aşağı yukarı bir 60 emlik artı basma işlemi aldım. Gene videodan bakıp yazarım buraya bir yere. Hesabını yaparım. Ama geçmem <laughs> lazım. Yani bir önceki basışta elbiseyi güzel vermiştir ama bir kötü oldu. 3 tane almıştık. Şimdi alamayacağız gibi. Bir tane verirsen tadından yenmez. Dayım, hadi dedeciğim bunu ver. Bunu da vermedin. Şuradaki silahçımıza gidelim. Elbise alamadık. Sağlık olsun, canımız sağ olsun. Var daha seçeneğimiz. Bakalım. Abonumuzu büyük ihtimalle değil. Artık kesin olarak karar verdim. Farklı bir seri olarak yapacağım.
Hadi ama. Bir tane artı 8 alsaydık, deneseydik bari. Hocam. Sağ ol, Allah razı olsun. Yaprak yeter inşallah ya. Yapraktan emin değilim. Bazı artı basmalar vardı da bazısını şeytan hatırası artı da biraz pahalı, ondan aldık. 50 kadar zaten ona verdim. Diğerleri çok değil. Şöyle bir deneyeceğiz. Bunu artı 8 yapacağız. Bıçaklar da bir ondan gidiyor arkadaşlar. Bunları metinden aldığımız için yani hangi malzeme eksik? Yaprak yetmedi büyük ihtimalle. Neyse bu ikisi kalsın. Böyle şunları bir deneyelim. Artı 8'i deneyelim. Neyimiz eksik ya? Buz parçası mı? Artısız mı var bende?
İnsan ablasını dolandırır mı birader? Dolandırır birader. Çok büyük orospu çocuğusun birader.
Oo, yanlış buz parçası var. Neyse sağlık olsun. Hemen tamamlar deneriz. Yay alalım bir tane. Güzel. Güzel arkadaşlar. Verdiğimiz para çıktı en azından. Burada alırsak kar alamadık. Şunların bir eksiklerini tamamlayayım, hemen geleyim arkadaşlar. Elimizi tamamladık. Şöyle 4 tane var. Artı 8 deneyeceğiz. Bir de artı 9 deneyeceğiz. Yani bir tane alsak kafi. Çok zor ama bir deneyelim. İlk artı 8'imizi aldık. Güzel. İkinciyi alamadık. Hadi iki tane verdi. Var. Artı 9 alma umudumuz olsun ya. Tek bir tane artı 8. Artı 9 olur musun? Çok zorsun ama. Hadi neden olmasın be. Harbiden oldu be. Harbi güzel oldu. İki tane artı 9 aldık arkadaşlar. Ejderha bıçağı bir won. Diğeri 75 M'di. Tekrardan bir fiyatına bakarım. Bu zaten bizim artı basma itemlerin falan fiyatını çıkartıyor. Bu da karımız yani. Bir won gibi bir karımız var arkadaşlar. Güzel oldu. Şunları deneyemedik. Bunlar artık bir sonrakisinde. Tekrardan görüşelim hemen. Evet arkadaşlar, Kavuçu Emmi'nin yanına tekrardan geldik. Bir videonun başında ya da ortalarında 4 tane denemiştik ayakkabımızı. Ateş ayakkabısı gelmemişti. O kısmı kayıt altında değildi. Şimdi 4 tane daha deneyeceğiz. Yaklaşık buraya ne kadar bir para harcadım? Ne kadar para harcadım arkadaşlar? Bir 3 fona yakın, 3,5 fon falan bir para harcadım. Tekrardan bir deneyeceğiz. Yani bakalım, 2 tane alırsak tadından yenmez. Bir tane alırsak şanslıyız. Ama alamayacağız gibi de hadi bakalım bir deneyelim. Şöyle ilkini bismillah diyelim kavuç emmiye. Uy, ilkini de aldık. Tek de aldık. Çok güzel. İkinciyi de aldık. Çok güzel. Şu an çok güzel kar ediyoruz arkadaşlar. 3. Üçüncüyü de aldık. Çok güzel.
Şaka mı bu abi?
4'ü verecek misin? 4'ü vermedi. 3 tane verdi arkadaşlar. 4 taneden 3 tane verdi. Gerçekten çok güzel. Yani Kendini affettirdi. İlk başta bir 4 tane yakmıştı, bizi zarara sokmuştu. Şu an zararı kapattı. Ortalama bizi bir 4-5 won'da. Önceki yakanlarıyla beraber söylüyorum. Kâra geçirdi şu anda bizi 4-5 won. Tekrardan bir fiyatlarına bakalım hemen. Hemen geleyim. Vallahi güzel geçti. Şaşırttın beni Kavuç emmi. Bundan sonra adamımsın. Seninle çok sık görüşeceğiz biz burada, emin ol. Bir envanterle bile gelebilirim karşına, hazırlıklı ol.
Ulan bırak!
Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna doğru geldik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Her şeyden az az, yormadan, sıkmadan güzel bir içerik yapmaya çalıştık. Kâr ettiğimiz anlar da oldu, zarar ettiğimiz anlar da oldu. Sinir krizi geçirdiğim anlar da oldu. Video çektiğim, kayıt olmadığı kısımlar gibi sorunlar da yaşadık. Bir şekilde tamamladık videomuzu. Daha yeni serilerimiz de gelecek, daha güzel videolarımız da gelecek. Her şey biraz yavaş yavaş zamanla. Beğenip abone olursanız, yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.